Oğlum şu süreni kullan artık. 60 dakika veriyorlar. 3 dakikada 48 hamle yapıp çıkıyor. Hayır nasıl beceriyorsun onu da anlamıyorum ki. Ya sigara yakıyorum daha bitmeden turdan çıkıyor. Hızlı oynayacağım diye elini kırdın geçen. Satranç oynarken sakatlanan tek insansın lan. Rakibin gelmedi 15 dakika bekleme süresini bile bekleyemedin. Orada bile erken çıktım puan alamadım. Sen satranç oynamıyorsun oğlum. Seri el kol hareketleri yapıyorsun o kadar. Ben bilmem bak bir dahaki tur yere tüküreceğim. Kuruyana kadar çıkmayacağım içeriden. Kimliğiniz yanınızda mı? Tamam. Kayıt kontrol masası o tarafta. Kayıt kontrolünüzü yaptırın. Daha sonra teknik toplantı var. İlk tur eşleşmesi, daha sonra da birinci tur, ikinci tur gideceğiz. O şekilde ilerleyeceğiz. Hanımefendi, tuvalet bu tarafta. Annesi salon soğuk olur, giysin ceketini. İlk tur bittikten sonra bir yere ayrılmayın çünkü ilk turlar kısa sürer genelde. Hemen başlarlar, hak kaybına uğramayın. Abi kantin yok da dışarıda BİM var, istersen oradan al. Harca harca bitmez. O onun değildi ya. Yalnız notasyon için kalem getirmeniz lazımdı. Neyse bende var, vereyim. Sizde de mi yok? Vereyim. Bende fazladan var. Ben hep getiririm fazladan. Sizin de mi yok? Allah'tan tedarikliyim. Tedarikli olmasam ne yapacaktınız bilmiyorum. Kalem olmayan var mı arkadaşlar başka? Kanka senin bir açılış vardı. Siyahlarda oynuyordun. Anlatsana onu bana bir. Heh. Tamam. Heh. Atı neremize oynuyoruz? Heh. Veziri de koy. Çok iyiymiş ya. Bu tur oynarım ben bunu. Oynayamadım. D4 yaptı herif. Kanka senin D4'e karşı oynadığın bir açılış vardı. Onu anlatsana bana.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто.
Sen çok boş konuşuyorsun ya. Düşük UKD'liyim diye beni bir şeye benzetemedin illa. Rakibin veziri yok. Bir altı yok. Çek şu merkezdeki atı çek. Bakacağız. Bakacağız. Kimin atı daha kuvvetli bakacağız. Yaz yaz notasyonu yaz. Daha çok yaz. E4'le başlayalım. Rastgele. Rastgele yaşadık hayatı durduk gülümsedim yeni hayaller kurdum. At açmazda kaldı. Sende kaldı bende kaldı tozlu saklı resimler. Sen yalandan. Kötü kaldık ya. Ama direnmemiz lazım. Direniyorum acılarına yine dünya. Yalanmış aşklarında. Terk. Tamam. Yeniden başlayalım ama. Sil baştan başlamak gerek bazen.
Hayatı sıfırlamak, sil baştan.
Rastgele. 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 Rastgele yaşadık hayatı durduk gülümsedim. Hayatı durduk gülümsedim. Yeni hayal gülümsedim. Yeni hayaller kurdum. Gülümsedim, yeni hayaller kurdum. Sen yalandan deyince ayrılmak düştü bize. Anladım dönmeyince. Sende kaldı, bende kaldı, at açmazda kaldı maalesef.
A eyle ala ula ambur leyle ap up. A eyle ala ula ambur leyle ap up. B beyle bala bula bambur leyle bap bu. C ile cala cula cambur leyle cap cup. D D ile dala dula dambur leyle dap dup. E E ile ala ula ambur leyle ap up. F F ile fala fula fambur leyle faf fup. G G ile gala gula gambur leyle gap.
Tuttuğun taşı oynaman lazım ama. Lan şah yenmez, ne yapıyorsun? Piyon düz yer mi birader, ne yapıyorsun sen ya? Burada öyle mi oynanıyor? Okey mi lan bu? Düzgün oyna şunu. Yok oğlum, maç esnasında sümkürmek yasak değil. Maç kazandırma duası bilmiyorum ben. Ayetel Kürsi oku. Kızım milkshake'i sonra iç, tur başlayacak şimdi. Anneni mi arayacak? Tamam. Sen babanı. Sen halanı mı? Evladım gören kıtlık var zannedecek. Yavaş yiyin şunu ya. Hadi çocuklar başarılar. Bir saniye. Hamle sırası kimde? Tamam sen bunu oynadın. O ne oynadı? Tamam, kural dışı. Şşş. Saati durdurun. Skoru yazın. İmzalayın. Taşları dizin. Çıkın. Şşş. Maçı biten oyuncular terk etsin burayı. Şşş. Eşlendirme belli değil. Maçlar devam ediyor. Yok, sıralama da belli değil. Tamam, asacağız birazdan. Yok, eşlendirmeyi değil. Kendimizi asacağız. Az kaldı. Merhaba. Nerelisiniz? Kırklar Köyü. Kırklar Köyü'nde kilimci Hakkı vardır. Ha, annemle amcaoğlu. Oğlu vardı onun, kız kaçırdı geçen sene. Ha, onun teyze çocuğusunuz. Eltisinin kızı vardı, Hacettepe'yi kazandı geçen sene. Tamam. Vay be, tanış çıktık ya.
Yok, benim çalmadı. Telefon yanımda değil ki benim. Ya yanımda telefon var da hat yok bunun içinde. Öyle hatırası var. Taşıyorum. Ne zamandır oynamadık ya, değil mi? Başlıyorum. Kanka bir tuvalete gideyim ya. Pardon kanka. Kanka bunu açmam lazım ya. Kusura bakma. Alo. Efendim Mehmet Bey. Tamam, yazarım detayları ben. Tamamdır, görüşürüz. Eyvallah. Kanka kusura bakma ya. Kimdeydi sıra? Oo Serhat'ım, ne yapıyoruz ya? Ne yaptınız bizeleri? Vay anam vay be. Tamam siz takılın, biz buradayız, maç yapıyoruz. Serhat ya bizim fakülteden. Sen oynadın mı? Ne oldu şimdi? Kanka bir sipariş verelim mi ya? Ne içeceksin sen, bir şey mi içeceksin? Yemek mi yiyeceksin? Karnın aç mı? Tatlıları da çok güzel buranın. Bak bizim bir tane mutfakta çocuk çalışıyor. Acayip tatlı yapıyorlar. Dışarıdan geliyor zaten tatlıları. Ona böyle bir süs müs bir şeyler yapıyor. Fındık, ceviz falan. Acayip bir şey. Bir magnolia yapıyor spa. Efsane, tavsiye ederim. Bence ondan alalım, ondan sonra oynayalım. Ne diyorsun? He, ne yapacaksın? Atıma mı vuracaksın? Of, çok tehlikeli oynuyorsun sen ya. <laughs> Aa, göremiyorum. Buradan mı mat istedin? Nereden mat istedin sen? <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Şah çektin. Şah çekmiştin bana. Ağladım kana kana. Ciğerim yandı inandığım için sana. Hoş hamle o ya. Neyi hesapladın sen orada? Sen bu maçı al. Gel bir de beni al. Bak şimdi bu taşa dokundum ama bu taşı oynamayacağım. Hadi hakemi çağır. İspatlayamazsın ki. Bak şimdi hamlemi yaptım. Bıraktım. Sonra geri aldım. Hadi hakemi çağır. Nasıl ispatlayacağım? Bak şimdi hamleyi bu elimle yaptım. Bu elimle de saate bastım. Hadi hakemi çağır. Nasıl ispatlayacaksın? Görmedik ya hakem. Unutma, iddia eden ispat eder.
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey.
Bak iki atla mat konumu dizebilirsin ama mata götüremezsin. Yani rakibin hata yapması lazım. Rakibin iyi oynarsa, doğru hamleler yaparsa iki atla mat yapamazsın. Bak iki atla mat konumu dizersin. Mat olur. Ama o mat konumuna nasıl götüreceksin 50 hamle içerisinde? Rakibin hata yapması lazım. Bak şöyle düşün. Tek vezirle mat olur mu? Rakibin Magnus olsa yine de yapabilir misin? Tamam. Peki iki atla rakibin Magnus'sa mat yapabilir misin? Nasıl yapacaksın? Magnus hata yapar mı? Lan niye yapsın adam hata? Tamam, eğer hata yaparsa mat olur. Ama hata yapmazsa mat olmaz. Bak tek fille mat olur mu? 50 hamlede olur mu? İki atla mat olur mu? Lan rakip hata yaparsa olur.
Yani konum dizebilirsin, mat konumu. Ama adam hata yapmaz ki, niye hata yapsın? Ben olmaz demiyorum, olabilir ama rakibin hata yapması lazım. Nasıl yapılır diye bir şey yok. Ben sana anlatamam nasıl yapılacağını. Çünkü rakibin hata yapması lazım. Denersin, olursa olur, olmazsa olmaz. Bak şimdi. Şimdi burada at çarpı D4 yapılmalı. En iyi hamle bu çünkü. En iyi hamle olduğu için en iyi hamle. Ya neden olacak? Konum bu hamleyi gerektiriyor çünkü. Bak açıklıyorum sana. Bu konumda bu hamleden daha iyi hamle olmadığı için en iyi hamle bu. At çarpı D4 sonrasında beyaz iyi kaldığı için. Ya anlatıyorum ya işte, konumda beyazın en iyi hamlesi bu. O yüzden de iyi kalıyor. Konumda başka bir hamle olsaydı iyi kalmazdı. Peki neden iyi kalıyor dedik? Çünkü en iyi hamle olduğu için. Peki neden en iyi hamle? Çünkü konumda başka iyi hamle yok. Peki neden başka iyi hamle yok? Çünkü konumdaki en iyi hamle at çarpı D4. Ne oldu? Kayıp mı? Aferin. Aferin oğlum. Sen? Ya kazançlı senin pozisyonu. Şşş, sen de berabere kal da takım olarak kaybedelim gidelim. Lan şaka yaptım. Beraberlik teklif ediyor bana ya. Oğlum biraz zorlayın lan. Bak Türk takımına. Askerden gelmiş gibi oynuyor herifler. Bak şu çakıl gözlü olan nasıl bakıyor. Onlar da bizi gözüne kestirmiş. Mustafa'cığım başarılar. Türk lokumu. Şiş kebap. Birader 3 yıldır elimi satranca sürmedim. Bakalım ne olacak. Şu saat olayına alışamadım bir türlü ya. Saat olmasa var ya kimseye kaybetmeyeceğim. Kızlar niye ayrı kategoride yarışıyor ki? Bence çok saçma. Oynasınlar bizimle, ne olacak ki? Küçükler çok tehlikeli ya. Ne yapacakları hiç belli olmuyor. Hocam geçen turda siyahtım ben. Arda arda siyah oldum yalnız. Ona dikkat etsek bir dahakine. Kardeş beni bir fotoğraf alsana ya, sana zahmet. Şöyle bir al. Bir de şöyle. Bir de düşünürken al. Kanki eşlendirme asılsın. Eğer ikimiz eşleşirsek beraber yaparız. Ya da kimin derece şansı varsa o kazansın, diğeri terk etsin. Tabi beraberlikte ikimize de yaramaz çünkü. Dur bakalım. Aha ikimiz eşleştik. Kanki benim derece şansı yok ya. Yok kanki ben veremem maçı, şike olur. Etik değil. Bence oynayalım, hak eden kazansın.
Keyfimiz ellere dert oldum. Kolpalık yapan mert oldum. Bir sevelim dedik beceremedik.
Rakip yok benim, 15 dakika bekleyeceğim. Şu gelen mi ki? Yok, diğer masaya oturdu, iyi. 4 dakika geçti bile. Biri koşarak geliyor ama... Oh, diğer masaya oturdu. Son 2 dakika. Ahmet mi? Evet, burası. Tam zamanında yetiştin, tebrikler.
Değirmen başında vurdular beni.